Merhaba arkadaşlar, ben Halil İbrahim Gül. Bugünkü videomuzun konusu fan tokenler. Fan tokenlerde arzı yükseltme yaptılar. Onlarla ilgili sizlere e, düşüncelerimi ve fan tokenlerle ilgili neler yaşayabiliriz onları anlatacağım. Şimdi e, söze şöyle başlayabiliriz. Ya fan tokenlerinin arzının yükselip yükselmediğini ben zaten e, blockchain ağında sizlere nasıl, hangi borsalara ne kadar fan token ekleniyor, ben bunları zaten sizlere göstermiştim. E, dün bir anda e, fan token arzı yükseldi. Dündü galiba. Şöyle ufaktan ben e, anlatayım. üç milyondan e, adet üç milyon Barcelona, işte bir nokta yetmiş altı bin A F C Arsenal, bir nokta sıfır altmış yani bir milyon diyelim yine A C Milan, bir milyon adet Paris Saint Germain, sıfır nokta seksen sekiz yani hani sekiz yüz seksen sekiz bin adet Inter, sıfır nokta dört yüz yetmiş bin adet Manchester City, sıfır nokta sıfır beş A T M eklendi ve sıfır nokta sıfır iki yani iki yüz bin yani iki yüz bin adet de Napoli eklendi. Burada en çok eklenen hangisiydi? Barcelona kilitleri açıldı ve e, Coin, e, Fan Market Cap'te de son güncel sayılar göstermiyor. Şimdi e, bu fan tokenlerin arzı yükseldi ve e, ben de sizlere bunlarla ilgili e, ayrıntılı bir video çekmek istedim. Şimdi hani grafikleri ne kadar e, sağa sola çeksek de bu işler grafikle olmadığını ben sürekli söylüyorum. Tamam, destek ve direnci geçiyoruz. Oralar tutuyoruz ama e, fan tokenler de işte arzlarının artması ya da e, takım mağlubiyet yani ma-, mağlup edildiğinde ya da kazandığında fiyatlar artıyor. Şimdi buradaki sayılar benim rahatsız etti. Çok sayı yükseldi. Şimdi şöyle hep birlikte ekranlarıma geçerek ben size e, fan tokenlerin gerçek arzının e, CoinMarketCap'te de FundMarketCap'te de gözükmediğini anlatmaya çalışacağım. Şimdi şöyle Fan Market'e girelim. Şimdi ne diyor? Birinci sırada Barcelona var diyor. Barcelona e, dokuz nokta yani on milyon adet dolaşımda var. Paris Saint Germain'de dört nokta sekiz yüz bin adet olduğunu, işte Santos Binance'ın takımı, Manchester City beş nokta yedi yüz bin, işte Arsenal'da sekiz milyona yakın dolaşımda olduğunu söylüyor. Biz hep beraber nereden bakılıyor gerçek sayılar, bunları gözlemleyelim. Şimdi C H Z'nin ağına girdiğimizde görmüş olduğunuz gibi buraya girdiğimizde tokenlerden buraya tıkladığımızda bütün fan tokenlerin toplam arzını ve dolaşımdaki arzını görürüz. Şimdi ben ne demiştim zaten? Barcelona. Şöyle. Barcelona. Barcelona'ya yazdık. Barcelona'nın toplam arzı yani kitle arzı da çok yüksek. Şöyle bakacak olursak E, otuz milyon, otuz nokta beş milyon şu an ekranda gördüğünüz bu kitle vaziyette duruyor. Kitle vaziyette duruyor. Fan Market'e gelelim. Oradaki sayı doğru. Buradaki sayı doğru şu an. E, bu kadar e, dolaşımda e, Barcelona var. Neden bu kadar yani e, daha fiyatlanmalar gelmeden, şöyle Barcelona'ya bakacak olursak, fiyatlanmalar gelmeden daha dört dolardaki bir Barcelona yani hani şurada bir yükseliş yapmıştı ikinci ayın dokuzunda, yani bu ayın dokuzunda. İşte adam hemen daha daha burnunu kaldırmadan üç milyona da Barcelona. Ya Barcelona nereye gidecek yani şampiyon olsa da, ya başarı gösterse gidemez. Çünkü niye? üç milyona da sürdün yani. Yani Alex yani hani bunun kurucusu vampir gibi yani insanların kan, kanını emiyor. Bırak da bir tanesi gitsin elli altmış dolarlara gitsin yani. Senin bir fan tokenin altmış dolara yüz dolara gidebilecek fan tokenlerin vardı. altmış iki dolara çıkan fan tokenlerin vardı. Sen bunları durduruyorsun yani. Bırak bir tane fan tokenin yüz doların üstünde dursun. Diğerleri işte on dolarda on beş dolarda dursun. İnsanlar yatırım yapmadan önce, yani ben yanlışsam yanlışım değil. Yatırım yapma lan der, bir tanesi yüz dolarda fan tokenin, diğeri başarı gösterince niye yüz dolara gitmesin diye yatırım yapıp bekleyebilir. Ama görmüş olduğunuz gibi Keltoş, Alex bunun kurucusu vampir gibi bizlerin parasına çöküyor. Ben hani çok rahatsız oldum yani. Hani daha fiyatlanmalar gelmeden, daha hareket gelmeden, e, ligde şampiyonluklar belirlenmeden, Şampiyonlar Ligi'nde işler daha netleşmeden arzını şimdiden yükseltip de neden yani böyle bir insanların parasını alma peşindeler? Şimdi Paris'e gelelim. Paris, Paris'e gelelim. Paris ne kadar yükseltmişti arkadaşlar? bir milyon doğru mu? Aynen bir milyon. bir mil-, tam bir milyon adet Paris yükseltmişler. Zaten geçen sene Paris'i bir milyon yükselttiklerinde fiyat iki yüz yirmi T L miydi? Hatırlamıyorum. Tam da böyle hani ama hani yüksek yerlerdeydi. Arzı yükseltince açıkçası bir anda altmış T L'lere düştüydü. Allah göstermesin. Şimdi buraya on dört milyon sayıyoruz. altı milyon adet, altı milyon adet şu an, e, on dört milyon burada var kitli. Şu an ekranlarda gördüğünüz on dört milyon kitli. on dört milyon kitli burada duruyor. Biz Paris Saint Germain'in burada, e, on dört milyon kitli ise bir milyon daha burada eksik gözüküyor. beş, beş nokta, e, aynen beş yani altı milyona yakında Paris olması lazım. bin tanesini buraya daha işlememişler. Manchester City bakalım. Manchester City beş nokta yedi yüz bin. Ne yükselttiler Manchester City'de? E, beş yüz bin yükseltmişler. Yani dört nokta yedi yüz bin. Şimdi Manchester City'ye bakalım. Manchester City'de her şey aynı mı? A-, artışlar. Şimdi bunları inceleyelim. Ekranlarında görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar.
Yani bu, bu ekrandan sizler de bakabilirsiniz yani. Fan token'e yazıyorum, çıkmıyor neyse. Şöyle Manchester City'yi bulalım. Göremedim daha. Şuradan arayalım o zaman. Yani ben Inter'i niye? Yani Inter'de bir milyon adet çoğaltmış. Inter de bir milyon adet çoğaltmış. Neden çoğaltmış? Anlamadım yani. Şimdi görmüş olduğunuz gibi ortalama toplamda yirmi milyon Inter var. Ne kadar Inter şu an? Kitle on beş milyon yedi yüz seksen beş bin adet var. Yani Inter dört nokta iki milyon. Burada da neydi? on beş milyon muydu? Tamam, doğru. Burada sadece Paris Saint Germain'deki sayı bir milyon eksik şu an yazandan. Şura beş yazacak. Yani yakın bir güncellemeyle gelir zaten. Ondan sonra zaten birinci sıraya da oturur gibi geliyor bana. Şimdi şöyle bir şey var. Ya bu kadar sayıları yükselterek nereye varmak istiyorlar? Yani hani ne yapmak istiyorlar? Şimdi hani benim gözlemlediğim kadarıyla en az sayı Napoli'de yükseltmiş. Zaten Napoli güzel fiyatlanmalar yaptı. Ee, demek ki Napoli hala şöyle arayacak olursak Napoli Napoli iki yüz bin adet yükseltmiş. Napoli demek ki zaten sekiz dolara yaklaştı. Zaten ben bunu ne demiştim arkadaşlar? Eski Napoli videolarımı izleyin. kırk T L'den elli T L'den Napoli alınır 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 dedim. Ve alanlar kazandı. Galatasaray da öyle dedim. Şimdi burada e, gördüğüm kadarıyla işte A T M'nin sayısı çok yükselmemiş. Yani hatta e, şöyle diyebilirim. E, A T M'nin elli bin adet yükselmiş. E, Napoli'yi de inceleyelim bir daha olmadı. Napoli'nin de e, şöyle yirmi bin adet yükseldiği. Aynen yirmi bin adet. iki yüz bin değil de yirmi bin adet. İki, aynen doğru. Yanlış okuduk biz onu. Şimdi gelip buradan iyice inceleyelim arkadaşlar. Bu Fantoken videosu. İlk defa kanalıma gelenler eski videolarımı izleyerek nasıl başarılar elde ettiğimizi görebilirler. Ben e, sizlerin zarar etmemesi için işte hangi tokenden alacağını zaten söylemiştim. Bitcoin ve Litecoin ile ilgili de düşüncelerimi sürekli paylaştım. Litecoin ile ilgili de zaten e, düşüncelerimde bir değişiklik yok. E, aynen. Yani arzı artmamış gibi bir şey Napoli'nin. Napoli'nin şu an e, bir nokta altı yüz bin adet dolaşımda var toplamda. E, Paribu'nun ağında da dört yüz yetmiş bin adet, yani dört yüz bin tane Napoli var. Yani Paribu'da dört yüz bin adet toplamda Napoli, yani dört yüz kişi Aynen dört yüz kişi biner adet alsa doğru. E, binden fazla alanlar var. Benim arkadaşlarım mesela yirmi bin adet alanlar var işlerinde. Yani demek ki arzı artmadığı sürece Napoli'de e, başarıyı da gösterdiği sürece hala yolumuz açık. Yatırım tavsiyesi olmadan. Şimdi bir tane daha A, ATM. A T M zaten hareketlendiydi. Şöyle A T M. Şu an şuradan geri gelelim. Görmüş olduğunuz blockchain ağında istediğimiz fan token'in gerçek sayılarını buradan görebiliyoruz. Atletico Madrid'de güzel bir fan token. Geçen üç x yaptı e, bazı borsalarda. Ondan sonra geri çekildi. Zaten e, şöyle diyebiliriz. dört nokta yedi yüz bini dolaşımda. Onun için arzını arttırmamışlar. Şöyle Paribu'ya gelecek olursak da şöyle Paribu'ya da gelecek olursak da şöyle diyebilirim. Napoli zaten hareketlenmiş yine. yüzde beş yükselmiş. Barcelona Barcelona'nın da arzını Barcelona bu saatten sonra ben hani yani Allah'a büyük konuşmayayım da üç milyon adet sürdükten sonra Barcelona'dan bir gelecek beklemiyorum yatırım tavsiyesi olmadan. Ee, Fenerbahçe ile ilgili zaten arkadaşlar Fenerbahçe ile ilgili ne demiştim? Ya, ya şu an Fenerbahçe iki üç aydır bakmıyorum. En son baktığımda Aralık ayında e, elli milyon adet dolaşımda olduğunu söylüyor. Kitli değil, elli milyon adet dolaşımda. Ondan dolayı fiyatın ben çok yükseleceğini, buna yatırım yapan arkadaşların da ondan hariç neye yatırım yapsa kazanacağını düşünüyorum. Monaco ile ilgili Monaco'nun arzı artmadı. Monaco ile ilgili Monaco e, yani hani ligde üçüncü sırada şöyle. Monaco üçüncü sırada şöyle diyebiliriz. Paris Saint-Germain birinci sırada, Marsilya ikinci sırada, Monaco üçüncü sırada. Haftaya Paris Saint-Germain ve e, Marsilya maçı var. E, Paris Saint-Germain Marsilya'yı yendiğinde Monaco ikinci sıraya gelecek. Ve Paris Saint-Germain bir kere tökezlediğinde birincilik sıraya bir kere bir haftalığına bile Monaco otursa çok güzel fiyatlanma alabilir. Başarı gösterebilir. Çünkü Paris Saint-Germain Şampiyonlar Ligi'nde daha böyle aktif. Hani o oyuncusunu bazen oynatmayabiliyor. Yani Monaco'da zaten bir ay önce yirmi beş T L'deydi, hızlı bir şekilde kırk T L'ye geldi. Daha önü açık çünkü arzı da çok yok dolaşımda. Güzel yerlere gelebilir. Bunlar yatırım tavsiyesi olmadan düşüncelerimi paylaşıyorum. Barcelona ile ilgili öyle üç milyon adet arttırırsan yatırımcı da kaçar, yatırım yapmaz. Alex yanlış işler yapıyor. C H Z yanlış politikalar izliyor. Biz bunu geçen sene de söyledik. Geçen sene fan tokenler yani hani e, gitmesi gereken yerlere gitmedi. Tamam iki x yaptı, üç x yaptı ama bıraksalardı e, yani hani o Bitcoin'in de hani kırk bin dolarlardayken bir sene önce Yani iyi yerlere gidebilirdi. Gitmedi. Götürmediler. Fiyatlar sürekli baskılıyorlar. E, arzı arttırıyorlar. Bunlar da kötü şeyler. Şu an hani e, nasıl diyeyim, bu videoyu çok böyle sağlıklı bir ortamda çekemiyorum. İnternetim yok. Sürekli videolarla ilgili sorunlar yaşıyorum. İşten ayrıldığımı söylemiştim. E, şu an bir e, hareketli bir hayata geçtim. Karavanda yaşıyor diyebilirim. kırk beş gündür karavandayım. kırk beş gündür demeyeyim, daha fazla da olabilir. Çünkü aralığın yirmi beşinden bu yana ben e, karavan içerisinde yaşamımı sürüyorum. Umarım hani planlarım istediğim gibi olursa da karavanda hayatımın boyunca karavanda geçirmeyi planlıyorum. Ben bunu depremden önce almıştım ve depremden önce planlar kurmuştum hani bu yaşama geçeyim diye. Deprem de biraz ister istemez e, ülkemiz açısından çok kötü zararlar verdi. İnsanlar şu an karavanda yaşamak istiyor. Umarım herkes istediği hayatı yaşayabilir. Şimdi fan tokenlerle ilgili e, bir daha üstüne basarak söylüyorum. Arzlar yükseltildi. E, bu saatten sonra fiyatlanmalar e, istediğimiz gibi gelmeyebilir. E, arzı yükselen fan tokenleri yine sayıyorum. Barcelona, e, Arsenal, A C Milan, P S G, Inter, Manchester City, A T M ve Napoli. A T M ve Napoli'nin e, A T M elli bin adet sürmüş. Demek ki paraya ihtiyacı var şeyin, Alex'in, Keltoş'un. E, iki yüz bin adet de e, Napoli var. Yani bunu yanlış yaptı. Alex bu konuda yanlış yaptı diye düşünüyorum. Barcelona'da üç milyon adet niye sürdü ben anlamış değilim. Şu an yatırımcılar bunu e, duymamıştır, görmemiştir. E, bu bizim vasıtamızda umarım duyar görür. Ona göre bir pozisyon alır. E, ben ne dediydim? E, arzı az olanlar her zaman yükselir. Başarı gösterse de göstermese de iki x, üç x yapıyorlar. Fan tokenlerle ilgili anlatmam gerekenler bu kadar. Görmüş olduğunuz gibi ekranlardan da paylaştım. Ben bu C H Z'nin ağını e, direkt şöyle fan tokenleri gösteren ağını videomun altındaki linkte bulabilirsiniz. Oraya tıkladığınızda toplam sayıları ve <coughs> dolaşımdaki sayıları hep birlikte görürsünüz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Fan token arzının yükselmesi piyasaya olumsuz etki yaptı. Onunla ilgili düşüncelerimi paylaştım. Bitcoin'de istediğimiz gibi hareketine devam ediyor. Bitcoin yirmi sekiz bin ve otuz iki bin bandına da mutlak gelecek. Videomu buraya kadar dinleyen herkes umarım benim kazandığım kadar bol bol para kazanırlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere yarın. Hepinize hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek